Efendim iyi akşamlar. Saatler on sekiz otuzu gösteriyor. Beyaz Ana Haber Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan haberlerle başlıyor efendim. Efendim bakanlar yangın bölgesindeydi, e, incelemelerde bulundu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu zarar gören mahalle ve köylerde kö-, köylerdeydi Soylu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı telefonla arayarak afetzedelerle görüştürdü.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu incelemelerde bulundu, Cumhurbaşkanı'nı aradı, vatandaşlarla görüştürdü.
Geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum.
Bakan Soylu havadan yaptığı incelemelerin ardından Belobası Mahallesi'ni ziyaret etti.
Acil ihtiyacımız bizim su.
Neyi?
Su.
Şöyle Ceyran'ı, Ceyran'ı şimdi biraz önce arkadaşlarla toplantı yaptık.
Elektriği.
Belen Obası'nın muhtarıyla konuştum. Şimdi ona ne zaman verileceği elektriği şey yapacaklar.
Zarar gören evleri tek tek gezdi Soylu, yardımlar hakkında bilgi verdi.
Sizi hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. İşi derleyip toparlayana kadar.
İnşallah, inşallah.
Hiç endişeniz olmasın. Allah beterinden korusun. Amin. Büyük bir afat geçirildi. Hiç endişe etmeyin. En güzelini yapıp size teslim edeceğiz.
Sonra da telefonla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı aradı, bir mahalle sakiniyle görüştürdü.
Tahir kardeşim, öncelikle tüm oradaki kardeşlerimin hepsine geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Büyük bir felaket. Allah yar yardımcımız olsun.
Bakan Soylu bugün de Kalemler Köyü'ne ve Hocaköy Mahallesi'ne gitti.
Traktörüydü, eviydi, eşyasıydı, bilmem nesi, hiç öyle bu hiçbir şey düşünmeyin.
Evleri yanan vatandaşlarla görüştü.
Ne istiyorsanız, e, konteyner istiyorsanız konteyner koyacağız.
Evet. Konteyner, konteyner istiyoruz. Herkese.
Çadır kurmanızı istiyorsanız çadır koyacağız.